Dünyanın en esnek insanlarıyla tanışmaya hazır mısınız? Bugünkü videomuzda dünyanın dört bir yanında esnek vücutlarıyla görenleri hem şaşırtan hem de kendilerine hayran bırakan insanlardan bahsedeceğiz. İşte karşınızda dünyanın en esnek insanları. bir. Leilani Franco. Dünyanın en esnek insanı kabul edilen Leilani Franco ile tanışın. Aslında biz onu iki bin on bir Eurovision'da Yüksek Sadakat grubuna kafesteki kız dansıyla eşlik etmesiyle tanıyoruz. Üç kez Guinness Rekorlar kitabına giren Franco, vücudunu bir dakikada yirmi beş farklı pozisyona sokabiliyor. Kariyerine altı yaşında başlayan ve şu an otuz dört yaşında olan Franco, on altı yaşına kadar Filipinler'de dans, bale, jimnastik ve piyano dersleri almış. Daha sonra ise Filipinler Bale Tiyatrosu'na katılmış. Montreal Ulusal Sirk Okulu'nda eğitim gören genç yıldız, dünyanın en esnek insanı olarak biliniyor. Guinness ise altmışıncı yıl kutlamasının onuruna Franco'nun bir videosunu yayınlamış. iki. Zlata ya da Julia Güntel. Julia Güntel birçok kadının hayalindeki vücut ölçülerine sahip. bir metre yetmiş altı santimetre boy, seksen beş altmış seksen sekiz santimetrelik vücut ölçüleri. Kazakistan'da Kızılorda bölgesinde dünyaya gelen Julia, dört yaşından sonra jimnastik yapmaya ve sirk okuluna gitmeye başlamış. Kısa süre sonra da akrobat olmuş ve Zlata lakabını almış. Yaşı ilerleyince Almanya'da modellik de yapmaya başlayan Zlata, iki bin dokuz yılında R T L kanalında yayınlanan Yetenek programı ile tanınmış. Zlata, ilerleyen yıllarda Guinness Rekorlar kitabına başvurmuş. Zlata, vücudunu yılan gibi kullanabildiğini, geriye doğru eğilerek ellerini yere koyduktan sonra sırtı ve kalçası arasına konulacak balonları patlatabileceğini iddia etmiş. Şimdilerde ise Zlata, vücudunun esnek yapısını ortaya koyduğu fotoğraflardan bir galeri açma düşüncesinde. Zlata'nın esnek vücuduyla yapabildikleri inanılmaz, öyle değil mi? üç. Liu Teng. Örümcek kadın olarak bilinen Liu Teng'de sıra. Çin'de katıldığı bir yetenek yarışmasıyla ünlenen esnek kadın, yarışmada muhteşem bir gösteri düzenlemiş. Ülkesinin ve hatta dünyanın en esnek kadını olduğu iddia edilen Liu, iki katlı bir fanusun üstünden içine girip altından çıkmayı başarmış. İnanılmaz, öyle değil mi?
dört. Chastity Mao. Sırada geçirdiği bir kaza sonrası vücudu sıra dışı bir şekilde esnemeye başlayan Chastity Mao adındaki genç kız var. Chastity, uçurumdan düştükten sonra yatağa bağımlı hale geldiğini ve psikolojik anlamda çok zor günler geçirdiğini söylüyor. Yaşama sevincini kaybettiğini belirten Chastity ise hayata döndüren şey bir anda inanılmaz derecede esnemeye başlayan vücudu olmuş. İnternette dolaşan görüntülerde genç kızın vücudu sıra dışı bir şekilde esniyor. Ancak görüntülere yakından bakarsanız her şeyin bir uydurmacı olduğunu anlarsınız. Siz de kızın bacaklarının ona ait olmadığını fark ettiniz, öyle değil mi? beş. Captain Frodo. Vücudunda hiç kemik yokmuş gibi hareket edebilen Captain Frodo gösterilerine on yaşındayken başlamış. on iki yaşında babasının yanından ayrılan Frodo, uzun yıllar boyunca Avrupa'yı baştan sona dolaşarak sokaklarda kendi şovunu gerçekleştiriyor. Süper adamın vücudunu bir tenis raketinin içinden rahatlıkla geçirmesi akıllara durgunluk veriyor. Aynı zamanda Frodo, nefes kesen şovlarıyla ünlenen Oz sirkinde çalışıyor. Birbirinden hünerli çok sayıda insanın çalıştığı sirkte Captain Frodo'nun muhteşem gösterileri izleyenlerden büyük alkış alıyor. altı. Nokulunga Buthelezi. Şekilden şekile giren genç akrobat Nokulunga Buthelezi şovuyla görenleri hayrete düşürüyor. Vücudunda hiç kemik yokmuşçasına hareket eden Afrikalı akrobat dünyada giderek tanınıyor. Arkadaşlar arasındaysa yılan kız olarak tanınmakta. Buthelezi vücudunu öylesine iyi kullanıyor ki esnekliği herkesi şaşırtıyor. Bebekken bacakları boynunda uyuyan genç kız altı yıl sonra ailesinin desteğiyle Amerika'daki bir sirkte çalışmaya başlamış. O yıldan beri de vücudundaki esnekliği had safhaya taşımış. Sonuçsa mükemmel, öyle değil mi? yedi. Daniel Browning Smith. Dünyanın en esnek adamıyla tanışmaya hazır mısınız? beş Guinness rekoru sahibi olan Smith acayip hareketler yapıp hepimizi hayrete düşürüyor. Bu konudaki yeteneğini dört yaşında ranzadan atlarken yaptığı hareketi gören babası keşfetmiş. Daha sonra ise esnek kişilerin çekilmiş fotoğraflarını eve getiren Smith, resimde gördüğü hareketleri taklit etmeye başlamış. İlerleyen yıllardaysa San Francisco'daki sirk okulunda Çinli Lu Yi'den bir yıl eğitim almış. Yeterince çalışan herkesin esnekliğini geliştirebileceğini söyleyen Smith, bunun sağlıklarına da olumlu etki sağlayabileceğini belirtiyor. Ayrıca vücudundan hiçbir kemik aldırmadığını belirten esnek adam, insanların kendisini büyük şaşkınlıkla izlediklerinin farkında olduğunu söylemiş.
sekiz. Jaspreet Singh Kalra. Kafasını yüz seksen derece çevirebilen ve ayaktayken arkaya doğru eğilerek kafasını yere değdirebilen Jaspreet Singh Kalra izleyenleri adeta şoka uğratıyor. Hindistanlı Kalra inanılmaz esnekliği sayesinde lastik adam lakabını almış. Genç adam tıpkı bir baykuş gibi kafasını yüz seksen derece çevirebiliyor. Tenis raketi çerçevesinin içinden geçebiliyor ve ayaktayken arkaya doğru eğilerek kafasını yere değdirebiliyor. Kemiklerini, eklemlerini ve kaslarını bu kadar esnek hale getirmek için çok çalıştığını belirten Kalra, emeklerinin karşılığını fazlasıyla almış gibi görünüyor. Öyle değil mi? Bu inanılmaz hareketleri yaparken hiç acı hissetmediğini ifade eden lastik adam, çektirdiği videoyu idolü olan ve dünyanın en esnek adamı olarak gösterilen Amerikalı Daniel Browning Smith'e gönderdiğini söylemiş. dokuz. Pixie Le Note. Pixie Le Note adındaki genç kadın esnek vücuda sahip bir akrobat ve İngiltere'nin en esnek insanı olarak kabul edilmekte. Dünya çapında bir üne sahip olan Pixie şu ana kadar çok sayıda filmde, dizide, klipte ve reklamda oynamış. Hatta dünyanın en popüler dizilerinden biri olan Game of Thrones'un bir bölümünde bile rol almış. Kendine ait şovları da olan Pixie her yıl dünya turnesine çıkıyor ve çok esnek gösterileriyle herkesi kendine hayran bırakıyor. on. Alexey Goloborodko. Rusya'da dünyaya gelen Alexey Goloborodko beş yaşından beri işinin uzmanı olan kişiler tarafından eğitilmekte. Her gün üç saat antrenman yapan Alexey, vücudunu esnetmek için elinden gelen her şeyi yapmış. Şimdilerde yirmi beş yaşında olan Alexey, yeteneğiyle dünya çapında bir üne sahip. Birçok festivale, organizasyona, gösteriye ve televizyon şovlarına katılan esnek adam görenleri kendine hayran bırakıyor. Peki siz Alexey gibi esnek bir vücuda sahip olmak ister miydiniz? on bir. Gary Turner. Dünyanın en gergin adamı Gary Turner'da sıra. Aslında ona stretch diyorlar. Çünkü derisini kolayca esnetebiliyor ve bambaşka bir kılığa girebiliyor. Eline aldığı klipsleri yüzüne geçirerek derisini sonuna kadar gerdirmeyi başarabilen kırk bir yaşındaki Gary Turner'ın bu yeteneği aslında çok az insanda bulunan bir hastalıktan geliyor. Tıpta Ehlers-Danlos ismiyle geçen bir tür deri hastalığına sahip olan adam bunu bir tür eğlenceye dönüştürmüş. Derisiyle istediği gibi oynayabilen Gary, elastik özelliğiyle türlü numaralar yapıyor. Derisinin normal bir deriden iki kat daha ince olduğunu belirten Turner, derisini kağıda benzetiyor.
on iki. Vijay Sharma. Vücudunu inanılmaz hareketlerle esnetebilen Hintli Vijay Sharma, Hindistan'ın Guinness Rekorlar Kitabı olan Limca'ya adını yazdırmış. Bir tenis raketinin içinden geçebilen Vijay bu özelliğini uzak doğu dövüş sporları sayesinde kazanmış. Küçüklüğünde seyrettiği Jackie Chan filmlerinin etkisiyle dövüş sanatları eğitimi almaya başlayan Vijay, Guinness'te gördüğü tenis raketi numarasının ardından bir tenis raketi satın almış. Raketin tellerini çıkarıp yirmi dört santimlik deliğe vücudunu sığdırmak için uğraşmış. Lastik adam olarak tanınan Vijay, ellerini beline tersten dolayabiliyor ve ayak parmaklarıyla şişe tutup bir şeyler içebiliyor. Şimdi günde dört saat kadar esnekliğini geliştirmeye çalışan Vijay, katıldığı televizyon programları yardımıyla da ülke genelinde tanınırlığa ulaşmış. Ancak lastik adam lakabıyla anılan Sharma şimdi bu ününü küresel boyuta taşımak istiyor. Vijay, babasının elbise dükkanında çalışmaktansa dövüş sanatları ve vücut esnekliğiyle ünlü olmak istiyor. on üç. Tang Shukuan. Sırada dünyanın en esnek yüzlü insanı olan Tang Shukuan var. Çin'de yaşayan kırk üç yaşındaki Tang Shukuan yüzünü o kadar esnetebiliyor ki burnunu ağzının içine alabilmekte. Bu sıra dışı özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına giren Tang, dünyanın en kıvrak yüzlü insanı unvanının sahibi. Madalya ve on bin dolar para kazanan adam, dünyada kimsenin bu konuda onunla yarışamayacağını iddia ediyor. Geçimini sokaklarda gösteriler yaparak kazanan Tang Shukuan, yüzünün aldığı şekille gören herkesi şaşırtıyor. Dünyanın en esnek insanlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz vücudunuzun videomuzdaki kişiler gibi çok esnek olmasını ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.